Esme, siz şu paketleri yukarı çıkarıverin. Ben bir Kazım Ağa'ya bakayım.
Tamam hala.
Ağalığımız mı kaldı lan? Ha? Ha. Sen.
Kazım.
Bu ne hal ya? Bu ne hal? Düğüne mi gidik böyle pembe pembe? Biri evleniyor de benim mi haberim yok ha?
Hadi sen de oyalanma, araba aşağıda bekliyor.
Tövbe tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Ben gelmem diyeyim o hala araba hazır değil. Dalga mı geçeyim benimle ya? Sen git. Git. İzin verdim say. Vermedim de. Hadi verdim say.
Ya biz kadın başımıza nasıl gideceğiz onca yolu?
He, çok adam yerine koyunuz ya beni. Ha? Böyle dört tane bayan bayana burada oturuyor ha. Ula at bellediniz beni at. Üstüme böyle bindiniz dıkı dık dıkı dık dıkı dık dört nala gidiniz ha.
Ya Kazım sen hep demez misin? Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diye. Ya onca uğraş, onca emek, kızlara döktüğün onca para. Ha? Bir huysuz ihtiyarın lafıyla olucu iş mi? E hadi ha ağaç ettin beni Kazım. Vallahi yığılıvericin şuraya.
Hala hanım. E tamam. Senin söylediğin gibi olsun. O huysuz ihtiyar gelsin benden burada özrünü dilesin. Gene de gitmem ama hadi diledi diyek. Bir şey sorucu. Ha? Ben bayan diye bu Esme gerizekalısını alıp koluma öyle mi gideceğim oraya? He?
Ya adamlar buraya gelip gittikçe zaten kadın halini görmüyorlar mı ya? Oh. Hem benim sana bir sürprizim var.
Ne diyorsun kız? Vallahi çok ihtiyacım var. Dalga geçme benimle bak.
Gel.
Vallahi mı?
Vallahi.
Bak moralim bozuk zaten. He?
Hadi gel. Gel gel.
Neye geliyor?
Esme!
Geldim hala.
Sürpriz Esme mi? Tam bir hayal kırıklığısın hala. O nedir ya tahtuk tahtuk?
Hoş. Kız hala, bu bayan kim ya? Hadi canım. Bana bak. Bu ruj ne renk? Vay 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 vay. Vay maşallah.